Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf tarih dersinde bugünkü konumuz Yeni Çağ'da Avrupa Tarihi. Yeni Çağ'da Avrupa Tarihi ünitesi içerisinde biz alt başlıklarda coğrafi keşifler, Rönesans kelime anlamıyla yeniden doğuş ve reform kelime anlamıyla yeniden düzenlemeden bahsedeceğiz. Ama konuya geçmeden önce Yeni Çağ başlarında Avrupa'daki genel görüntü hakkında kısa kısa bilgiler vereceğiz. Öncelikle biz kilise ve papalığın durumuyla başlayacağız. Papalık Orta Çağ boyunca her alanda sahip olduğu hakimiyet, üstünlük, etkinlik ve ayrıcalıklarını korumak ve devam ettirmek amacındaydı. Orta Çağ Avrupa'sına dair hatırlamamız gereken bilgiler var. Örneğin endülüjanslar. Endülüjans satışı neydi? Kilisenin yapmış olduğu cennetten toprak satışı. Diğer adıyla af belgesi satışına biz endülüjans adını veriyorduk. Kilise ne diyordu? Gelin bana belli miktarda bağışta bulunun. Ben de bunun karşılığında size af belgesi vereyim. Günahlarınızı affedeyim. Cennette öbür tarafta yeriniz garanti olsun diyordu. Kilise bu özel yapmış olduğu endülüjans satışıyla çok büyük ekonomik gelirler de sağlıyordu arkadaşlar. Bu ekonomik geliri kesinlikle kaybetmek istemiyordu. Bunun dışında ikinci olarak aforozdan bahsedeceğiz. Aforoz neydi? Dinden çıkartmaya biz aforoz adını veriyorduk. Bunun dışında enterde adını vermiş olduğumuz bir kralı halkıyla beraber dinden çıkartma işlemi vardı. Buna da biz toplu dinden çıkartma, diğer adıyla enterde adını veriyorduk. Bunun dışında özellikle kiliseye karşı gelen kişiler olursa kilise bunları Engizisyon mahkemesinde yargılıyordu ve çeşitli işkence cezalarına çarptırabiliyordu. Yine kilise, papa bu dönemde kişilerin dünya hakkındaki gerçekleri öğrenmesini istemediği için kişilerin ve kralların okuma yazma öğrenmesine izin vermediği gibi arkadaşlar kitaplara toplatıp meydanlarda yaktırıyordu. Bu anlamda Orta Çağ Avrupa'sındaki düzeni yeni çağda da yine korumak istiyordu. Bunun için elinden geleni yapıyordu. İkinci olarak derebeyliklerden bahsedeceğiz. Derebeylikler dediğimizde arkadaşlar İstanbul'un fethi sırasında ikinci Mehmet'in yani Fatih Sultan Mehmet'in kullanmış olduğu toplar vardı. Biz bunlara Şahi topları adını veriyorduk. Bu Şahi topları İstanbul'un kale ve surlarını yıktı. Bu kale ve surların yıkıldığının anlaşılması Avrupa'da bir rejimin sonunu getirecek. Derebeylik rejiminin sonunu getirecek. Derebeyler nerede yaşıyorlardı? Büyük kale ve şatoların içerisinde yaşıyorlardı. Şahi topların kale ve surları yıktığının anlaşılması arkadaşlar. Avrupa kralları şunu gösterecek. Biz derebeylerin topraklarını ele geçirebiliriz. Bu anlamda İstanbul'un fethinden sonra İstanbul fethi sırasında kullanılan Şahi topları Avrupalı krallar derebeylere karşı kullandılar. Bu nedenle belli bir süre sonra Avrupa'da derebeylikler yıkıldı ve merkezi krallıklar güçlendi. Bu da Avrupa'nın siyasi yapısını değiştirdi diyoruz. Üçüncü olarak Avrupalı devletlerin durumundan bahsedeceğiz.
İlk olarak Fransa'dan bahsedeceğiz. Osmanlı kuruluş döneminden hatırlayalım arkadaşlar. İngiltere ile Fransa arasında bin üç yüz otuz yedi tarihinde başlayıp bin dört yüz elli üç tarihine kadar aralıklarla devam edecek olan yüz on altı yıl sürecek olan Yüzyıl Savaşları vardı. Yüzyıl Savaşlarından galip ayrılan devlet kimdi? Fransa'ydı. Fransa İngiltere mağlup ettikten sonra on birinci Louis zamanında feodal beylikleri ortadan kaldırdı. Bu anlamda merkezi yönetimde güçlendirmiş oldu arkadaşlar. İkinci olarak İngiltere diyelim. İngiltere Yüzyıl Savaşlarından mağlup ayrıldı. Mağlup ayrıldıktan sonra bin dört yüz elli üç tarihinde sona erdi Yüzyıl Savaşları. İki yıl sonra arkadaşlar İngiltere'de otuz yıl sürecek olan bir iç savaş dönemi başlıyor. Bu iç savaş dönemine de biz Çifte Gül Savaşları adını veriyoruz. Çifte Gül Savaşları bin dört yüz seksen beş tarihinde sona erdiğinde İngiltere'de çok sayıda soylu ve derebey hayatını kaybediyor. Bu da İngiltere'de mutlak monarşi yönetiminin güçlenmesine, yani kralın güçlenmesine bu anlamda yol açmıştır diyoruz arkadaşlar. Geçelim Almanya'nın durumuna. Almanya dediğimizde özellikle İstanbul'un fethedildiği yıllarda, yani bin dört yüz elli üç ile bin beş yüz yılları arasında özellikle Almanya dört yüze yakın prenslikten oluşan çok büyük bir imparatorluktu. dört yüz sayısına baktığımızda özellikle dört yüze yakın prenslik diyoruz arkadaşlar. Bu anlamda Almanya'da siyasi birlik yoktur diyoruz. Bunun dışında İtalya'ya bakalım. İtalya dediğimizde durum aslında Almanya'dan çok da farklı değil. Floransa, Venedik, Ceneviz gibi şehir devletleri halinde yaşıyorlar. Bu anlamda Almanya'da olduğu gibi yine İtalya'da da bu dönemde siyasi birlik yoktur diyoruz arkadaşlar. Coğrafi keşifler diyoruz. Coğrafi keşifler dediğimizde ilk olarak nedenleriyle başlayacağız. Nedenlerine baktığımızda öncelikle Doğu ticaret yollarından bahsedeceğiz. Doğu ticaret yolları dediğimizde İpek ve baharat yolundan bahsediyoruz arkadaşlar. Türklerin yani Müslümanların elinde olması Avrupalıların Asya ülkeleriyle doğrudan doğrudan ticaret ne demek? Aracısız ticaret yapmak için yeni yollar aramaları ilk neden olarak bizim karşımıza çıkacak. İkinci olarak özellikle Haçlı seferlerinden hatırlayalım arkadaşlar. Haçlı seferleri sonucunda Avrupa ile Müslümanlar arasında bir etkileşim oldu. Bu etkileşim sürecinin sonucunda Avrupa pusulayı kullanmaya başladı. Pusulanın kullanılması özellikle Avrupalılara hangi konuda yardımcı olacak? Yön bulma konusunda. Bu anlamda Avrupa'da coğrafi bilginin artması ikinci neden olarak bizim karşımıza çıkacak. Üçüncü nedene baktığımızda Avrupa'da gemicilik sanatının ilerlemesi diyoruz. Özellikle coğrafi keşiflerin yapılmasında etkili olan İspanyol ve Portekizli gemicilerin okyanuslara dayanıklı gemiler inşa etmesi, gemicilik sanatının ilerlemesi coğrafi keşiflerde üçüncü neden olarak bizim karşımıza çıkacak. Dördüncü nedene baktığımızda Haçlı seferlerinden bu yana Müslümanlardan öğrenilen bilgiler ışığında kilisenin dünyanın şekli, denizlerin özellikleriyle ilgili uydurduğu yalan hurafelere inanmayan cesur gemicilerin yetişmesi diyoruz arkadaşlar. Kilise ne diyordu? Dünya düz tepsi biçimdedir diyordu. Ama bu dönemde özellikle dünyanın yuvarlak olduğunu iddia eden ve bunu kanıtlamak için çalışan gemicilerin yetişmesi yine coğrafi keşiflerin yaşanmasında etkili olacak. Bunun dışında bu dönemde zengin olan kim? Bu dönemde zengin olan Doğu. Fakir olan kim? Batı, yani Avrupa. Bu anlamda her zaman Avrupa'nın Doğu'nun zenginliklerinde gözü var. Bu anlamda Doğu ülkelerinin zenginliğini ele geçirmek için, Avrupalıların buralara gitmek için yeni yollar aramaları coğrafi keşiflerin yaşanmasında etkili olacak. Avrupa'nın dini ne arkadaşlar? Hristiyan. Bu anlamda Avrupalıların kendi dinlerine, yani Hristiyanlığı yaymak istemeleri coğrafi keşiflerin nedenleri içerisinde bizim karşımıza çıkacak. Şimdi keşiflere bakalım. Keşifler dediğimizde ilk olarak biz bin dört yüz seksen yedi yılında Ümit Burnu'nun bulunmasıyla başlayacağız. Ümit Burnu'nu bulan bir Portekizli gemici arkadaşlar. Bartolomé Dias. Ümit Burnu dediğimizde neresidir? Günümüzde Güney Afrika'nın bulunduğu uç Ümit Burnu olarak bizim karşımıza çıkıyor. Portekizli gemici Bartolomé Dias bin dört yüz seksen yedi tarihinde Afrika'nın güney ucunu buldu arkadaşlar. Buraya da isim olarak Ümit Burnu adını verdi. Yine Ümit Burnu üzerinden Portekizli bir gemici olan Vasco da Gama da Ümit Burnu'na geçerek Hindistan'a ulaştı. Böylece bin dört yüz doksan sekiz yılında Hindistan ticaret yolunu, yani yeni ticaret yolunu bulan isim de Vasco da Gama olarak bizim karşımıza çıkıyor. Özellikle arkadaşlar, özellikle Akdeniz'deki Osmanlı denetimi nedeniyle bu tarihten itibaren Ümitburnu'nun önemi çok artacak. Avrupalı devletler bu anlamda Ümitburnu üzerinden Hindistan'a ulaşmaya başlayacaklar. Bu da özellikle Osmanlı Devleti'nin ticaretine çok büyük bir darbe olmuş olacak arkadaşlar. İkinci olarak Amerika'nın keşfi diyeceğiz. bin dört yüz doksan iki yılında gerçekleşecek arkadaşlar. Amerika kıtasına İspanya Kralı'nın desteğini alan Cenovalı, yani İtalyan bir gemici olan Kristof Kolomb keşfedecek. Ama Kolomb aslında şunu görecek. Bahamalara ulaşacak. Ulaştı, Bahamaların yeni bir kıta olduğunun farkına varmayacak. Ve burasını Hindistan zannedecek arkadaşlar. Bu anlamda aslında ulaşan ilk kişi olarak biz Kristof Kolomb'u kabul ediyoruz. Ama keşfeden kişi olarak başka bir gemiciden bahsedeceğiz. İsmi Amerika Vespucci olacak. Ancak dediğim gibi arkadaşlar, Kristof Kolomb buranın yeni bir kıta olduğunu anlayamıyor. bin beş yüz yedi yılına geldiğimizde yine İtalyan bir gemici olan Amerika Vespucci, Kolomb'un ulaştığı yerin, yani keşfettiği yerin yeni bir kıta olduğunu tüm dünyaya duyuracak. Bundan sonra zaten buraya, bu yeni kıtaya Avrupalılar Amerika adını verecekler. Yani bu anlamda Amerika'ya ulaşan ilk kişi olarak biz Kristof Kolomb'u kabul ederken arkadaşlar, keşfeden kişi olarak ise kıtaya da adını verecek olan Amerika Vespucci olduğunu söyleyebiliriz. Dünyanın dolaşılması diyelim. Dünyanın dolaşılması dediğimizde yine bu dönemde İspanya Kralı'nın desteğini alan Magellan ve yardımcısı Elcano bir seyahate çıkacaklar. Dünya seyahatine çıkacaklar. Bu dünya seyahati arkadaşlar bin beş yüz on dokuz tarihinde başlayacak. bin beş yüz yirmi iki tarihine kadar da devam edecek. Magellan'ın bir görüşü var. Magellan diyor ki sürekli batıya doğru giderseniz başlangıç noktası olan doğuya gelirsiniz diyor. Bu anlamda Magellan böylece dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlama amacında. Ama seyahat sırasında arkadaşlar Magellan yolda özellikle Filipinler'de yerliler tarafından öldürülecek. Öldürdükten sonra hatta Magellan'ın derisinde yüzüyorlar arkadaşlar buradaki yerliler. Bu anlamda Magellan yolda öldürüldüğü için dünya seyahatini tek başına yardımcısı olan Elcano tamamlayacak. bin beş yüz yirmi iki yılında bu anlamda üç yıl süren seyahatin sonucunda dünyanın dolaşılması gerçekleşmiş olacak. Böylece dünyanın dolaşılmasının en önemli özelliği dünyanın yuvarlak olduğu anlaşılmış olacak arkadaşlar. Dünya seyahatinin sonucunda dünyanın yuvarlak olduğu ortaya konulmuş olacak. Şimdi coğrafi keşiflerin sonuçlarına bakalım. Sonuçları dediğimizde yeni kıtalar, bunun dışında okyanuslar, adalar, geçitler ve daha önce gidilemeyen yerler coğrafi keşifler sonucunda keşfedilmiş olacak. Yani dünya bu anlamda tanınmış olacak arkadaşlar. Coğrafi keşiflerin sonucunda, coğrafi keşiflerden önce Akdeniz limanları önemliydi. Coğrafi keşiflerden sonra Akdeniz limanları eski önemini kaybedecek. Özellikle Atlas Okyanusu kıyısındaki limanlar önem kazanacak. Lizbon, Londra, Rotterdam limanları gibi limanlar bu anlamda özellikle Atlas Okyanusu'na kıyısı olan yerler önem kazanmış olacak. Bunun önemli sonucu bu gelişmeler Osmanlı ekonomisini olumsuz yönde etkileyecek. Çünkü Osmanlı Akdeniz'de ticaret yapıyordu arkadaşlar. Donanması da Akdeniz'e uygundu. Bu anlamda Akdeniz limanları ilk kez Haçlı seferleriyle önem kazanmıştı. Coğrafi keşiflerle önemini kaybetmiş olacak.
Tarihte ilk sömürge imparatorlukları ortaya çıkacak. İlk sömürge imparatorlukları dediğimizde tarihte herkes genelde İngiltere, Fransa diye düşünüyor ama bu yanlış arkadaşlar. Tarihte ilk sömürge imparatorlukları İspanya ve Portekiz olarak bizim karşımıza çıkacak. Çünkü coğrafi keşiflerin yapılmasında etkili olan özellikle İspanya ve Portekiz etkiliydi. Bundan dolayı tarihte ilk sömürge imparatorlukları da İspanya ve Portekiz olmuştur diyoruz. Bunun sonucunda arkadaşlar özellikle on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde on dokuzuncu yüzyılda sanayi inkılabı gerçekleştikten sonra sömürgecilik nedeniyle Osmanlı toprakları önemli bir hale gelecek ve stratejik önemi Osmanlı topraklarının artmış olacak. Yine keşfedilen yerlerin zenginlikleri. Başta değerli madenler. Değerli madenler dediğimizde altın ve gümüş Avrupa'ya taşınacak. Bu anlamda özellikle coğrafi keşiflerden önce zenginlik kaynağı, zenginlik ölçütü toprak iken toprak zenginlik ölçütü yani zenginlik kaynağı olmaktan çıkacak arkadaşlar. Bunun yerine zenginlik ölçütü olarak değerli metaller, altın ve gümüş alacak. Avrupa ekonomisi bu anlamda gelişecektir diyoruz. Bunun dışında özellikle ticaretle uğraşan bir sınıf var Avrupa'da. Bu sınıfın adı Burjuva sınıfı arkadaşlar. Burjuva sınıfı güçlenecek. Bunlar soylarını topraklarını alacaklar elde ettiği ekonomik gelirlerle. Bunun dışında keşfedilen yerlere Avrupa'dan göçler yaşanacak arkadaşlar. Özellikle keşfedilen Amerika kıtasına Avrupa kıtasından gidenler olacak. Bu göçler sonucunda Avrupa kültür ve medeniyeti yeni bir yayılma alanı bulmuş olacak. Özellikle Amerika kıtasını keşfettiğinde burada var olan İnkaları, Mayaları, Avrupalılar katlediyorlar ve buraya arkadaşlar kendileri göç ediyorlar. Bu anlamda kültürlerin, medeniyetlerine yeni bir kıta olan Amerika kıtasında yayma olanağını buluyorlar. Yine Avrupa'nın dini Hristiyanlık. Zaten nedenlerde de bahsetmiştik. Hristiyanlığı yaymak istiyorlardı. Coğrafi keşiflerin sonucunda Hristiyanlık keşfedilen yerlerde yayılmaya başlanacak. Bunun dışında yeni ırklar, kültürler, bitki ve hayvanlar coğrafi keşifler sonucunda öğrenilmiş olacak. Örneğin ne öğreniyorlar? Kakaoyu öğreniyorlar, patates öğreniyorlar, domates öğreniyorlar. Bunları Amerika kıtasından öğreniyorlar arkadaşlar. Bunları ne yapıyorlar? Keşfettiği yeni bitkileri, hayvan türlerini Avrupa'ya taşımış oluyorlar. Bunun dışında Avrupa'da insanların merak, araştırma ve yeni şeyler bulma arzusu canlanacak. Bu arzu Avrupa'nın bilim, sanat, düşünce ve dini hayatında önemli değişiklikler meydana getirecek. Özellikle coğrafi keşifler sonucunda ortaya çıkmış olan sermaye birikimi, Rönesans, reform ve ilerleyen süreçte sanayi inkılabının yaşanmasına zemin hazırlayacaktır diyoruz bu anlamda.
Rönesans kelime anlamıyla yeniden doğuş. Rönesans dediğimizde yine on beş ve on altıncı yüzyıllarda önce İtalya'da edebiyat ve sanat alanında başlıyor arkadaşlar. İtalya'da başlayan, sonra Fransa, Almanya ve İngiltere gibi diğer Avrupa ülkelerine yayılan bilim, edebiyat ve güzel sanatlar alanındaki gelişmelere, yeniliklere, anlayışlara Rönesans, yani kelime anlamıyla yeniden doğuş adını veriyoruz arkadaşlar. Rönesans, bilim, edebiyat ve güzel sanat alanlarında başlamasına rağmen devlet ve toplumun her alanını etki edecek şekilde genişlemiştir diyoruz. Rönesans hareketinin başlama nedenlerine bakalım. Öncelikle özellikle bu dönemde etkili olan bir akımdan bahsedeceğiz. İsmi hümanizm akımı arkadaşlar. Hümanizm nedir? İnsana ve insanın düşüncesine değer veren düşünce akımına biz hümanizm adını veriyoruz. Hümanizm akımı, hümanizm, insan ve tabiat gerçeğinden yola çıkıyor bu anlamda. İlk hümanistler olarak dünya tarihinde Dante, Petrarch ve Boccaccio isimleri bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar bu bağlamda. Bunun dışında ikinci neden olarak Eski Roma. Bunun dışında Yunan ve Helen dönemi eserlerinin bilim, edebiyat, felsefenin incelenmesi, bu eserlerin tercüme edilmesi ve öğrenilmesi yine Rönesans'ın ortaya çıkmasında etkili oluyor arkadaşlar. Yine Haçlı Seferleri sırasında biz etkileşimden bahsedeceğiz. Bu etkileşimin sonucunda Müslümanlardan Avrupalılar ne öğrendiler? Kağıt, pusula, matbaayı öğrendiler. Özellikle burada Rönesans'ta da biz kağıt ve matbaanın etkisinden bahsedeceğiz. Kağıt ve matbaanın yaygın olarak kullanılmaya başlanması yine Rönesans'ın yaşanmasında etkili olacak. Çünkü kitaplar basılmaya başlanacak. Bu anlamda okur yazar oranı artmaya başlayacak arkadaşlar. Rönesans'ın yaşanmasında bu da etkili olacak. Yine matbaanın icadı ve kullanımının yaygınlaşmasıyla çok sayıda kitap basıldı. Dediğim gibi okur yazar oranı artmaya başladı. Bu anlamda insanlar bilgiye kolayca ulaşmaya başladılar. Yine bu da Rönesans'ın nedenleri içerisinde bizim karşımıza çıkacak. Okuma yazma bilenlerin sayısı artacak. Haber ve düşünceler bu anlamda daha hızlı bir şekilde yayılmaya başlayacaklar arkadaşlar. Yine coğrafi keşifler sonucunda dünyanın tanınması, dünyanın tanınması dediğimizde örneğin kilisenin söylediği yalanların ortaya çıkmaya başlaması, örneğin Delcano neyi tamamlamıştı? Dünya seyahatini tamamlamıştı. Magellan'la birlikte başlamışlardı. Tek başına tamamlamıştı. Dünyanın yuvarlak olduğunun anlaşılması, dünyanın tanınması, yine Rönesans'ın yaşanmasında etkili olacak. Yine bunun dışında Bizans yıkıldıktan sonra İstanbul'dan İtalya'ya gelen Bizanslı bilim adamlarından bahsedeceğiz. Bunların Yunanca'ya Avrupalılar öğretmesi ve Roma İmparatorluğu'ndan kalan Yunanca ve Latince eserleri arkadaşlar tercüme etmeleri yine Rönesans'ın yaşanmasında etkili olacak. Bunun dışında özellikle Avrupa'da bu dönemde yeni bir sınıf ortaya çıkıyor. Bu sınıfın adı Mesen sınıfı arkadaşlar. Mesen sınıfı sanata ve sanatçıya destek veren önemli bir sınıf bu dönemde. Mesenler sınıfı denilen sanatsever bir zümrenin sanata ve sanatçıya değer vermesi, bunları desteklemesi yine etkili olacak. Yine Avrupalıların İslam devletleriyle yaşamış olduğu etkileşim, İslam etkileşimi Rönesans'ın yaşanmasında etkili olacak. Bunun dışında bu dönemde Avrupalıların yetiştirmiş olduğu önemli isimler var. Örneğin Michelangelo, Raphael, Donatello, Leonardo. Biz bunların ne ismini veriyoruz? Aynı zamanda günümüzde bir çizgi filme de konu oluyorlar. Ninja Kaplumbağalar adını veriyoruz. Ninja Kaplumbağalar çizgi filmi özellikle Rönesans'ın dört büyük sanatçısının adını almıştır arkadaşlar. Dediğim gibi Michelangelo, Raphael, Donatello, Leonardo gibi sanatçıların çalışmaları yine Rönesans'ın yaşanmasında etkili olacak. Hümanizm ve Rönesans hareketleri niye İtalya'da başladı? Hümanizm ve Rönesans hareketlerinin İtalya'da doğmasının nedenleri diyelim arkadaşlar. Öncelikle İtalya'nın coğrafi konumundan bahsedelim. Akdeniz ticaret açısından önemli bir noktada. İtalya'nın coğrafi konumu itibariyle Akdeniz'de etkin bir ticaret merkezi özelliğine sahip olması, ticaret sayesinde Akdeniz'in her bir bölgesindeki kültür ve uygarlık mirası birikimlerini kendi ülkelerine taşımaları ilk neden olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İkinci neden, İtalya'da siyasi birlik yok. Biz ne demiştik? Hatta bahsederken Venedik, bunun dışında Ceneviz, Floransa, Napoli gibi şehir devletleri halinde yaşıyorlar demiştik. İtalya'da siyasi birlik yapılanmasının, yapılanmasında Venedik, Ceneviz, Floransa gibi şehir devletlerinin olması, bu nedenle baskıcı bir merkezi yönetimin görülmemesi, bunun da özgür düşünce ortamını doğurması yine bu dönemde Rönesans'ın İtalya'da ortaya çıkmasında etkili olmuş. Bunun dışında eski Roma ve Helen kültürlerinin etkisinin burada hala sürüyor olması Rönesans'ın İtalya'da ortaya çıkma nedenleri olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Rönesans hareketlerinin sonuçları diyelim. Sonuçlarına baktığımızda insanların bilim, edebiyat ve sanata bakış açıları değişti. Yeni bir görüş ve düşünüş meydana geldi diyoruz arkadaşlar.
Bunun dışında özellikle skolastik düşünce zayıflamaya başladı. Bu anlamda pozitif ve özgür düşünce önem kazanmaya başladı. Yani pozitif ve özgür düşünce bu anlamda doğdu diyoruz. Skolastik düşünce neydi? Dine dayalı düşünceydi. Kiliseye bağlı olan düşünceydi. Bu anlamda kiliseye bağlı olan düşünce zayıflamaya, hatta yıkılma sürecine girmeye başladı arkadaşlar. Dediğim gibi bunun yerine pozitif ve özgür düşünce bu anlamda almış olacak. Bunun dışında akılcılık, bilimsellik, deney ve gözlem önem kazandı. Bu da teknik gelişmelerin hızlanmasında etkili oldu. Yine kilisenin söylediği yalanlar tek tek ortaya çıkmaya başlıyor. Bu da Katolik kilisesine bağlılığın azalmasına yol açıyor. Bunun dışında özellikle Rönesans'tan sonra Almanya'da reform hareketleri başlayacak. Reform hareketi öncüsü de Martin Luther olacak arkadaşlar Almanya'da. Reform hareketlerinin başlamasına bu anlamda zemin hazırlayan yine Rönesans olmuştur. Bunun dışında Rönesans hareketlerine kadar özellikle bilim, sanat, uygarlık gelişmelerinde İslam alemi lider durumdayken Rönesans hareketlerinden sonra bu alandaki liderlik ve üstünlük Avrupa'ya geçmiştir. Özellikle arkadaşlar Rönesans'tan önce Osmanlı Devleti dünya gücü olarak geçiyordu. Dünya gücü Osmanlı ünitesinde yükselme döneminde bahsetmiştik. Rönesans'tan sonra Osmanlı yavaş yavaş bu özelliğini kaybetmeye başlayacak. Avrupalı devletler ilerleyen süreçte Osmanlı Devleti'ne karşı Rönesans'ın da etkisiyle üstünlük kurmaya başlayacaklar. Savaş kaybetmeyen Osmanlı Devleti duraklama döneminde örneğin bahsedeceğiz. İlk defa savaş kaybedecek. Bunun sonucunda Karlofça Antlaşması'na giden süreç bu anlamda ortaya çıkmış olacak arkadaşlar.